Hoş geldiniz. Bu arada şey hmm, abone olmayı unutmayın. Like'ları bastırın. Tamam mı arkadaşlar? Messi gir aslanım. Bu arada arkadaşlar önceki maç yenilmiştik. Şimdi lige yeniden başladık. Ama önceki maç çok Liverpool. Kuba bana önceki maçlar atıyordu arkadaşlar. Modric'e bunlar da çok iyi oynuyor lan. Ama bu arada o Bob ne böyle ya? Hah, avantajı oynatmış. Abo, sarı kart yedim. Hakimi önce yiyorsun lan. Ve şey sakatlandı oyuncularım. Şimdi Hakimi geldi. Hakim hızıyla geldi. Messi'ye bir pas. Messi. Messi ne yaptın? Messi ne yaptın? Ruben Dias önceki maç. Onu çekemedim bilerekten. Çünkü Ruben Dias. Çünkü yenilmiştik o maçı. Ben bunları önceki maç şey berabere kalmıştım. Hakimi Nunez'e bırakmayın. Of, çok iyi. Modric. Modric. Messi. Messi'den Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe Nunez. Nunez Mbappe. Deli misin Mbappe ya? Hayır. Önceki o Bob. Şimdi o Nunez. Messi'ye nasıl yetişiyorsun sen? Deli Nunez. Adamsın. Adamsın hakime. O Bob. Fol fol. Konate. Şimdi şimdi bir Hakimi. Hakimi ne yapıyorsun sen ya? De Bruyne. Gol vuruşu. Ve Ake'de sarı kart. Okey. Şimdi Hakimi çok güzel bir pas. Hakimi'den şık bir pas. Modric. Modric sakatladı. Modric. Sak Modric sakatladı. Nasıl? Modric'i sakatladıklar. Ya diyemiyorum. Mbappe'yi sakatladılar. Ya. Üç tane sakat oyuncu birden var lan. Bunlar ne?
Ah be, şu çizgiyi şey sandım arkadaşlar. Kaleci sandım. Bu arada bu dakikaya kadar abone olmadıysanız abone ve like'ları yapıştırın. Modric'e baksan. Abo. Arkadaşlar bunlardan dikkat olmaz lan. Bilerekten yolladım diyor Ederson. Ederson helalsin lan. Ederson tabii ki de diyor. Şş, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane ne yaptın? Harry Kane. Harry Kane çok iyi vurdu topa. Şimdi Hakimi'den bir top derken adamlara verdi. Ruben Dias. Modric. Oba. Gol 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 gol. Liverpool'a karşı bir sıfır öne geçiyor. Harry Kane'in golüyle Geronimo. Hop hop hop. Abi Ruben Dias. Ruben Dias sarı kart yedi. Bu arada Modric de sanki sakatlandı arkadaşlar. Öyle gördüm, çıkacaktı sanki. Obo yetişmeye çalışıyorlar Vinicius'a. Vinicius. Vinicius arka tarafa. Salah. Messi. Hakimi. Hakimi'den bir orta. Alisson Becker. Like'ları bastırın arkadaşlar. Beni tutanlar beş yazsın. On Liverpool'u tutanlar altı yazsın. Şaka yaptım arkadaşlar, öyle bir şey yapmayın tabii ki. Of ya. Harry Kane al o topu ya. Romero. Theo Hernandez. Abo Diego. Diogo. Diogo. Diogo çok iyi geliyor Diogo. Diogo'nun ayağına çok iyi girdik.
Bundan sonra işte insanlar yok, bozacaksın ki bunlar eski eskiler değil, eski. Hepsi herkese bir çift lafım vardır.
Haydi, haydi gole geliyorlar. Gole geliyorlar. Son anda defans. Son anda defans. Son anda defans.
Theo Fernandez kay Vitinha'ya. Abo Vitinha çok iyi geldi. Şimdi vurdu ama Ederson. Ederson çok iyi. Bir de gaz Messi, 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 Messi. Ngana Messi, Ngana Messi, Ngana Messi, Ngana Messi, Bellingham, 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 Bellingham. Hızlı git. Bellingham, Bellingham. De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, korner, korner. De Bruyne asist yap. De Bruyne, haydi De Bruyne, haydi De Bruyne, haydi De Bruyne asist yap dedik. Yaptı da, yaptı da, yaptı da ya, yaptı da. Asist de yaptı da. Yaptı da adam. Adama söz verdi. Adam. Adam söz verdi. Kendi sözünü de tuttu. Abo, çok iyiydi adam be. Haydi Harry Kane seçildi maçın oyuncusu. Haydi, haydi. Yeniden. Uva, ne oldu? altmış bir olduk. altmış bir olduk. altmış bir olduk. altmış bir olduk. Sarı kart cezasılı. Şimdi dört kişi alınmadı. Çünkü üçü sakat, birisi sarı kart cezası. Juventus. Juventus'a karşıyız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız'a çok iyi bir intikam gelecek. Bunları önceki maçta yenmiştik. Uf, çalma geldi de Bellingham. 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 Forvet gibi oynuyor adam. Adam forvet gibi oynuyor. Ama biz bu şeyin yerine kim alacağız ya? Forveti? Değil mi arkadaşlar ya? Harry Kane'in yerine forveti kim alacağız? Aynen cidden ya. Onu hiç düşünmedik. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Harry Kane'den yirmi sekiz metreyle yetmiş iki metre hızla vurmuş topa. Çok iyisin lan Harry Kane.